Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz yabancıların Türkiye'de ehliyet dönüştürme işlemleri. Evet, doğrudur diyorsunuz. Yabancılar Türkiye'de kendi ehliyetlerini Türk ehliyetine çevirebilir. Bunun için herhangi bir kursa veya sınava girmenize gerek yok. Hatta aldığınız Türk ehliyeti ile dönüştürme işlemlerinden sonra büyük firmalarda şoför olarak çalışabilirsiniz veya kurye olarak çalışabilirsiniz. Aldığınız ehliyet devlet dairelerinde kimlik yerine de geçiyor. Örnek veriyorum. Kimliğinizi unuttunuz, ikamet izninizi daha doğrusu unuttunuz. Noterde bir işlem yapacaksınız. Ehliyetinizle bile bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak evraklarınızı sadece bir günde tamamlıyor, ilgili kuruma çevirme işlemleri için sunuyoruz. Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Özbekistan, Gürcistan vatandaşları bize müracaat edebilir. Bu saydığım ülkelerin ehliyetleri problemsiz olarak dönüştürülüyor. Türkmenistan vatandaşlarında şu an maalesef çevirme işlemleri durdurulmuştur Türkmenistan tarafından. Önümüzdeki günlerde açılır diye umut ediyoruz. Diğer ülke vatandaşları da bizleri arayarak bizlerden bilgi alabilir. Çünkü her ülkenin ehliyeti maalesef dönüştürülmüyor, bilginiz olsun. Değerli yabancılar, bizleri izleyin, kanalımıza abone olun. İzleyin ki en güncel bilgilerden ilk önce siz haberdar olasınız. Abonelerin bizde önceliği var. Bunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın.